Evet, merhabalar, ben Yusuf. Bugün Roblox'ta sizlere yeni Robux veren bir oyunu göstereceğim ve bu gerçekten en iyi oyun diyebilirim. En iyi Robux veren oyunlardan biri olabilir. Bildiğiniz gibi daha öncelerde çekmiştik Please Donate ve Starving Artist vardı ve bugün de yeni bir oyun çıktı. Oyunun adı bu şekilde. Starving Builders diye. Bunda da mantık yine aynı. Yine shirt ekleyip satabiliyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey yapı yapıp yapılarınızı satmak. Yani bence bu resim çizmeden de daha eğlenceli olabilir. UFO'lar vesaire vesaire. Herhangi istediğiniz bir yapıyı burada satabiliyorsunuz. Oyunun linki açıklamada olacak. Açıklamasında da zaten esinlenildi diyor. İşte Please Donate with Starving Artist'ten ilham alınmıştır diye. Şimdi oyuna bir girelim. Evet, oyuna girdik. Biraz bekliyoruz ve geldik. Bu şekilde bir şeyle karşılıyor. Yine bunu Starving Artist'te de demişti. İşte kurallar vesaire. İşte kabul ediyorum'a basınca olmuş oluyor. Bunda da galiba voice chat var. Evet, voice chat açtım. Mikrofon olan yok. Neyse. Evet, oyuna geldik. Oyun bu şekilde vesaire diye. Şu an serverda kimse bir şey kazanamamış. Oyun yeni olduğu için. Ve burada da diyor işte Roblox'un kurallarını ihlal eden bir yapı yapmak ban ile sonuçlanılacaktır yazıyor. Çünkü değişik şeyler yapanlar var. Burada nasıl oynanacağını gösteriyor. Burayı bir inceleyelim. Gördüğünüz gibi ilk önce herhangi bir yere alın diyor. Yani claimleyin diyor. Sonra yapı oluşturmaya başlayın diyor. 3'te de epic, yani eşsiz şeyler yapın diyor. Sonra tamamlayın ve bir isim verin diyor. İsim verdikten sonra bir tane shirt yapmamızı istiyor. Tam buradan create ekranına geliyoruz ve shirt yapıyoruz ama 10 Robux. Büyük ihtimal daha sonradan da Game Pass desteği falan eklerler. Yani ileride bedavaya eklemek olur. O yüzden bir tane shirts yapın ve onu satışa koyun ve ona bir tam buraya basarak işte fiyat belirleyin diyor ve sonra build'inize gelip eklediğiniz miktarla seçin diyor. Yani yaptığınız yapıyı kaça satmak istiyorsanız onu işaretliyorsunuz. Aynen bu. Bu arada Game Pass desteği de varmış. Yani Game Pass'te koyabiliyormuşsunuz. Yani merak etmeyin. Bunu deneriz. Gördüğünüz gibi Game Pass ID yapıştır diyor. Yani bunu yapabildiğimize göre demek ki bedava da yapabiliriz. İşte yine aynı buradan bir tane oyun oluşturup Game Pass ekleyip o Game Pass'inizin ID'sini de buraya yapıştırarak o şekilde yapabiliyorsunuz. Ve burada da diyor işte her şey bu kadar. Satışlarınızı ve alımlarınızı bu şekilde yapabilirsiniz ve burası aşırı önemli ve benim yorumları da aşırı geliyor. İşte Robux'um ne zaman gelecek? Ben satışı yaptım ama Robux'um gelmedi. İşte kazıkladın, dolandırıldın gibi gibi. Bu şekilde tam Robux'lar kısmınızda Pending Robux'ta Edilen Robux gördüğünüz gibi yazıyor. Yani eğer satış yaptıysanız o Robux size 3 ya da 7 gün içinde geliyormuş. O zaman şimdi bir tane boş bir yapı bulup biz de yapmaya başlayalım. Bu arada bu güzel olmuş. Yürümeyi azaltıyor. Tam burası boşmuş. Burayı aldık. Anladım galiba. Buradan da Game Pass vererek daha fazla şey yapabiliyoruz. Yani burayı özelleştirebiliyoruz. Evet ve buraya geldik. Herhangi bir yere yapımızı yapabiliyoruz. Galiba herkese 3 tane yapı verilmiş. Aynen bu şekilde. Bunu arttırmak mutlaka var. Buradan herhangi birine gelip edit'e basıp build new'e basınca yapı yapmaya başlıyoruz. Biraz karışık ama umarım anlarız. Gördüğünüz gibi top koyabiliyoruz ve onu büyütebiliyoruz. Aynı stüdyo mantığı gibi şey eklemek de var galiba. Sprey eklemek de var. Ha, tamam, anladım. İlk önce buna tıklayıp bundan sonra buna basmanız lazım. Yoksa boyamıyor. Tamam, yavaş yavaş çözmüş olacağız. Bir tane ev yapalım. Gerçekten tüm renkler var neredeyse. Evet, o zaman ev yapmaya başlayalım. Ben bunu yapınca tekrardan başlatacağım. Evet, tam bitmedi sayılır ama yine de birkaç bir şey söylemek istiyorum. Çünkü blokları hızlı koymaya çalışmayın. Çünkü oyun yeni olduğu için örneğin bakın hızlı bastığınız zaman olmuyor. O yüzden yavaş yavaş basmanız lazım. Şu anlık böyle bir şey yaptım. Camları bu şekilde yaptım. Bu da yatak olarak düşünün. Daha bitmedi. Yapınca bitireceğim. Bu arada eğer bunu döndürmek istiyorsanız buradaki R'ye ve RZ tuşlarını kullanabilirsiniz. Örneğin bu şu an dik diyelim. R'ye basarsak dönüyor. RZ'ye basarsak dönüyor gibi, gördüğünüz gibi aynen bu şekilde döndürebilirsiniz. O zaman ben devam ediyorum. Ve evet, gördüğünüz gibi yapıyı bitirdim. Yani bu şekilde oldu. Tanıtayım bu şekilde. Burası bir kapı. İşte burası bir ev. Camları bu şekilde yapabilirsiniz. Yani bu eşyayı kullanarak gayet güzel olabilir. Burası da oturma yeri, yani masa gibi düşün. Bunlar da elma, meyve gibi düşün. Ve burada da ağaç yapmaya çalıştım. Yani çok olmadı ama hatta şu beyazları değiştiremiyorum. Abi kapı unuttun diyor ama nasıl yapacağımı bilmiyorum. Yani ileriden en fazla bunları yapabilirsin. Kapı olmazsa ev olmaz. Ve bitince next'e basıyoruz ama şunu da söylemem lazım. Galiba blok koyma sınırı 500'müş burada, öyle yazıyor ama bunu Game Pass'le, Robux vererek vesaire galiba arttırabiliyorsunuz. Next'e basalım. Yapınıza bir isim verin diyelim. Evim yapalım, sell basalım ve gördüğünüz gibi benim daha önce de koyduğum şeyler var. Eğer hazırda yaptığınız varsa onları seçebilirsiniz. İşte 10, 100 bin, 10 bin. Eğer hiçbir şey yapmadıysanız burası sizde boş olacaktır. Örneğin bunu kaça satalım?
Bunu 100'e satalım. 100 çünkü gayet iyi. Bakalım ne olacak. Evet, yapı bu şekilde. Yani bir tık amatör oldu. Yani çok fazla uğraşarak siz daha güzel şeyler yapabilirsiniz. Yani işte bu kadardı. Yapı yapar siz de güzel Robux'lar kazanabilirsiniz. Galiba bu pixel art, yani eğer build yapmak istemiyorsanız komple kamerayı böyle yapıp zeminli resim olarak bir pixel art yapabilirsiniz. Ve beğendiklerinizi böyle buraya basarak likelayabiliyorsunuz. Likelayınca ne oluyor derseniz hiçbir şey olmuyor. Sadece ne kadar beğenildiğini gösteriyor. Galiba bu Çanakkale ile ilgili, bu da Türkiye bayrağı. Bir kişi Dream'i yapmış. Kaç Robux'a yapmış? 33 Robux. Vallahi alınır bu arada. Benim yapım demiş. Alsak mı? Ya belki 10 Robux olsa alınabilirmiş. Abi lütfen al diyor. Tamam, kırmayalım, alalım. Takipçimize de destek olmuş oluruz. Evet, bu videoda yeni Robux veren oyunu gösterdim ve bu oyunda yapı yaparak Robux kazanabiliyorsunuz. Yani Starving Artist'in yapı yaparak Robux kasma şey diyebiliriz. Evet, video bu kadardı. Bu tarz videoların devamı için like atmayı ve yeni videolardan da anında haberdar olmak için abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın. Yeni videolarda da görüşmek üzere. Bay bay.